Yes, I'm the boss.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Nasip de varsa.
Bu kadar. İmdat, yardım edin.
Boyun mu kısa geliyor sana?
Şimdi kamera oynamamız mı gerekiyor?
Orospu.
Ha?
Ne bok yaparsan yap.
Kimsenin sikinde olmayan bir konu sonuç olarak.
Kamera oynamamız lazım.
<laughs> Bunları kes. <laughs>
Bunları kes. Evet, özlü söze girelim. Özlü sözümüz.
Hı?
Oğlum herkes bir günde Ariktaktos olmadı amına koy.
Ne olmadı?
Ariktaktos.
Aristoteles.
Annesi kimse işte. O Ariktaktos olamadık. Onu çek önümden.
Gıdını, gıdını çekiyormuşum bu arada.
Rahatsız oluyorum. He?
<laughs> Gıdını çekiyormuşum. Boyum yetmiyor al. Böyle kamera olacağım.
Şimdi kardeş, hayat.
Ben de öğreneyim. <laughs>
Tamam.
Ee?
Çıkacak dur amına koyayım. Bir sirkülasyonu bozuyorsun. Hayat.
Ay.
Oğlum dik yapma. Ben YouTube atacağım. Dik nedir? Video çekerken dönecek, ben onu nasıl ayarlayayım? Neyse bu YouTube'a giriş. Bugün acaba ananı anan bugün ayın beşi mi?
Ne oldu? Ne?
Beni çekiyorum, karnımı çekiyor şu an.
<laughs>
O da karnım da.
Al hadi.
Al kamerama şöyle gözük arkadaşlar.
Konuşma.
Neyse. Bu ilk YouTube videomuzdur. Evimizi görün.
Bulaşıkları siktir et. Lafımız. Ah, başım döndü.
Şimdi hocam.
Zaten göz kadar mutfak.
Evet.
Ben, mikrofon beni alıyor mu?
Burası bizim yemek alanı. Tuvalet kağıdını at kenarıya.
Orayı görmedim, göstermedim.
Tamam.
Mikrofon beni alıyor mu?
Alıyor tabi.
Ha.
Hem oradan alıyor hem oradan da alıyor.
Oradan alıyor mu? He.
Bak konuşunca oradan geçiyor, bak görüyor musun?
He, iyi o zaman.
Neyse. İlk video kaydımız arkadaşlar. YouTube'a hoş geldin diyelim. Beğeni, yorum, paylaşmayı unutmayın. Ben böyle yapamam amına koyayım. Böyle olmaz. Bu işi başaramam. Neyse.
Hiç beğenmedim bu arada yaptığını.
Neyi?
Saçma salak şeyler.
Hadi.
Ben bilmiyorum.
Hadi.
Yok.
Konuş. Bana konuş diyordun. Konuş hadi.
Bor, borumuzdan sesler geliyor.
<laughs> Çok fakiriz. <laughs>
O kadar.
Kim olduğunu söyle.
Şey vardı ya, şuradan şöyle tutunca.
He.
Evet arkadaşlar ben Eylül.
<laughs> Sana öyle bir Instagram hesabı açalım. Yap.
<laughs> Iy.
Ay, tamam.
Kendim nasıl görünüyorum? Görüyorum camdan bu arada. Ya beni çek.
Çok yakışıklıyım ya.
Aman.
Ne koyduğumun çocuğu. <laughs>
Ne var oğlum?
Sikeyim, bu video çok viral olursa ortalık çok karışacak. Biraz geri git. Kameranın lensi on sekiz milimetre bro.
He, mutfağımız bu kadar.
Bro.
Nereye gideyim? Fırın var.
Evet anlat. Hayatını özetlemen gerekirse.
Ben on altı yaşına geldim. Ay, bunları paylaşamam.
<laughs> Iy.
<laughs>
Oğlum bunu paylaşacağız. Ben edit medit yok. Direkt böyle. Şöyle.
Zoomlama. Siktiğim. Görüyorum.
Sivilcelerin gözüküyor değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Onları geçeceğim.
Kendime bir söz. Bugünün tarığını atın.
Seni bitireceğim oğlum. Dur.
Heh.
Sözümü sikeyim.
<laughs> Saçlar havaya kalkınca ne oluyor kardeş?
Bekle. <laughs> Düşünür. <laughs>
<laughs>
Vallahi konuşmam giderim ben.
Hadi konuş kardeş. Kameraya oynama.
Ay. <laughs>
<laughs> Değil mi? O bir şeylik var. Bir <clears throat> oluyor bro.
Hep gördüklerimden bence. Ben on yaşındayım.
Kendini öz olarak sen normal konuşacaksın.
Oğlum normal konuşamıyorum.
Sen olmuş Diyarbakır kardeş. Evet bizim genelde böyle şeyimiz kayar, şivemiz.
Ben nereliyim ki?
<laughs> Ben nereliyim ki?
<laughs>
Ananı avradını sikeyim.
Şimdi ben kırık nerede? Ankara'da doğdum.
Bak kardeşim hayat, bak hayat öz özel özel hikaye girmiyoruz.
Anlatmam lazım.
Özel yaşama girmiyoruz. Sana bir takma ad lazım. Takma adın yok mu?
Yok.
Benimki large. Large. Large, large, large. L A R C H. Bunu İngilizce olarak nasıl okursun?
C E O.
C H amına koyayım. Ben Türkçe olarak kelimeleri söyledim. Ananı sikim harfleri.
Large.
Large değil mi? Large işte.
Large deyince ama L A R G E olarak oluyor.
Messi kimse o amına koyayım ya.
Geniş mi yani?
Geniş. Olmaz oğlum bu.
Geniş. <laughs>
Geniş hocam. Hocam genişiz. Neyse. Bugünden itibaren standart olarak YouTube'a başladığımız gün. Çünkü biz he, o, o, o karışık bir olaydı.
Önceden de başladık, geri bıraktık. Evet. Arkadan duman çıkıyor. Kalorifer borusu.
Ha, biz fakir olduğumuz için.
Evet, yok.
Neyse.
Kalorifer.
Özel, özel hayatımızı anlatmıyoruz.
Tamam. Ne anlatacağım ya ben o zaman?
Ne bileyim işte bir şeyler anlat amına koy. Bu insanlar seni izliyor. Şu an beş dakika.
Ben sanatçıyım. Kendi çapımda. <laughs>
<laughs> Evet devam et. Evet, devam et. Devam et.
Elbise tasarlıyorum. Sonra e, bakarak herhangi bir şeyler çizebilirim.
Ah, e?
Ağzına sıçtım. Ondan sonra
Kardeşim bakarak çizmek kopyalama sanatıdır. Ben ona karşıyım.
ben, ben bakarak taslağını atıyorum.
Ben yaratıcı bir kişilik ortalığa koyuyorum.
Gerisini kendim yapıyorum. Ben yaratıcı bir kişiliğim. Tamam mı?
Hı.
Ondan sonra o kadar. Benim başka bir niteliğim yok.
Elim titriyor amına koyayım.
Benim de titriyor. O kadar.
Ee.
Gider gider okula. <laughs> Ne diyeyim ki?
Ne diyeyim ki? Ya ne desem ki? Aha!
Abart.
Tamam.
Ee, bugün okulda adam biri bir öksürdü dedim. Ciğerini bıraktı herhalde. Öyle bu kadar da. Kendini çek. Yavşak.
YouTube kanalının adı ne olacak kardeş? Havalı girişler, YouTuber olma keyfi. Evet.
Evdeki fakirler. <laughs>
<laughs> Evdeki fakirler. Çak. Vazgeçtim. Ne koydum?
Amına.
Çat.
<laughs> Küfürleri sansürle.
Yo.
Orospu. Evet sıra bende.
Şimdik iki bin yirmi altı için kahinsi
<laughs> Ha?
şu adam vardı, ananamı gönderiyorum, ananı sikiyorum dedi bir tane adam, neyse.
Ana hukkanımının neydi ondan?
Ne işte, he, o, o sikim işte, neyse. Ona da selam. Cızık. Oğlum iki gün sonra Hayrettin'e düşeriz biz amına koyayım. Bu izlensin.
Yok yok.
on bin izlensin bu.
Hayatta izlenmez bu arada.
Instagram'da kendimizi görürüz ama. Neyine varsın?
Bok izlenir.
İzlen, izleyin lan amına koyayım. Paylaşın lan her yerde. <laughs>
İzlenmez. Gel iddiaya.
on bin izlesin götür.
Sana zaten iddia borcum var. Gel iddiaya.
Gel. Oo, sen o borçları ver kardeş.
<laughs> Aa, bak, bak burada borç. <laughs>
Onları sikeyim o ne? Ver he. Neyine giriyoruz? Elimi çekme ergen gibi amına koy.
Gel lan. Orospu. Sözle iddia mı olurmuş?
Kaş, kaşmer. Neyse. Ne diyordum lan ben?
İddia diyordum ben.
Ne siktir et onu.
Sen ne diyorsun? Bu elimi çiziyor.
Ne? Ben de elimi çizmişim ya.
Bunu iddia. Bana ne? Dışarıda işiyormuş gibi ses geliyor. <laughs> Borularımız sorunlu.
Neyse arkadaşlar, iki bin yirmi altı için kahinsi güçlerimi kullanarak
Ee? Geleceğe mesaj.
bekle vereceğim şimdi.
Önce enerji göndermesi lazım.
Ah, çok kötü. Trump anamızı sikecek.
La Trump'a girme şimdi.
<laughs> Amına kodum.
Ondan sonra.
Neyse, siyasi konular yok kardeşim, bizde siyaset yok.
Yasak.
Yasak. Burada gördüğünüz her şey kurgusal ve hayal ürünüdür.
Ona göre. Raconlar racon ne oğlum?
Bak şimdi burada gördüğün her şey kurgusal ve hayal ürünüdür.
Evet.
Hepsini ben planladım.
<laughs> Dolan style falan işte. Neyse. İlk videosu yeter lan, kapat amına koyayım. Yeter bu kadar amına.
Kaç dakika oldu biliyor musun? dokuz dakika oldu.
Yeter amına koyayım, dakika akıyor.
Elim de uyuştu zaten.
He, kapat hadi. Hadi izleyin, paylaşın, bir şeyler yapın işte. Hadi. Ne diyeyim amına koyayım.
Bitti.
İzlemiyorsan izleme ben.
Bitti, konuşma.
Yüz diyorum.